Sarı kablo var mı?
Var.
Nasıl orospu çocuğu buraya niye düşürdün?
Bir tane mi sarı kablo var?
Dördüncü.
Sarı kablo bir tane mi var?
Ya.
Ben burayı bir yerden hatırlıyorum ya bu sahneyi sanki.
Samet sendeyim. 4 tane kablo var Samet. 4 kablo var. Bir tane sarı var, bir tane mavi var, iki tane siyah var.
Kırmızı var mı?
Bak bir tane sarı var diyorum. Bir tane mavi var, iki tane siyah var diyorum. Kırmızı var mı? Bana sorma. Kendin düşün diyorum ya.
Ya kanka bak. <laughs> Kafamı karıştırdın şu an. Gitti komple silindi bende.
Ya kardeşim bak 4 tane kablo var. Bir tane sarı var. Bir tane mavi.
Ama kanka bak, <laughs> tamam. Benim sorduğum hoca kırmızı var mı?
Yok.
Kırmızı yok. Sarı var mı?
Var, bir tane var.
Kırmızı yok. O zaman ilk kabloyu kes.